Niye kendimi böyle kötü hissediyorum? Kendimi nasıl daha iyi hissedebilirim? Bu iç sıkıntısından nasıl kurtulurum? Şeklinde soruları zaman zaman birçok insan kendisine sorar. Kişi doğduğu günden ölüme kadar bıkmadan daha iyi hissetmek için çabalar durur. Peki sizce iyi bir hayatın, mutluluğun, huzurun bir formülü var mı? Çok para kazanmak, lüks bir hayat, şöhret, ün, çok çalışmak ya da hiçbiri. İnsanlar biz psikologlara geldiklerinde onlara somut, net öneriler vermemizi ve sonrasında kurduğumuz birkaç cümleyle onların hayatlarını tamamen değiştirmemizi bekler. Aslına bakarsanız bu ihtiyacı çok iyi anlıyorum. Keşke elimizde bir sihirli değnek olsa ve tüm sorunlarınızı tek bir cümleyle aşmanızı sağlasak. Belki bir sihirli değneğimiz yok fakat huzur dolu insanlarda gözlemlediklerim, psikolojiyle ilgili okumalarım, terapilerime dair deneyimlerim size bazı fikirler verebilir. O halde gelin daha huzurlu, mutlu ve sakin yaşamayı başaran insanların bazı davranışlarına birlikte göz atalım. 1. Anda kalmayı, farkında olmayı öğrenin. Erich Fromm'un şu cümlesi çok güzel açıklıyor bu durumu. Her insan mutlu olamaz. Çünkü gereğinden fazla özler dünü. Hak ettiğinden fazla düşünür yarını ve hiç hak etmediği kadar bilinçsizce yaşar bugünü. Çünkü birçok zaman beynimiz otomatik pilota alır kendisini. Örneğin arkadaşınızla bir restoranda yemek yerken yediğiniz yemeğin kokusunu, tadını almak yerine geçmişte neler yediğinizle, gelecekte nerede yiyeceğinizle ilgili sürekli meşgul olursunuz. Bu da beyninizin şimdiki anı bulanıklaştırmasına sebep olur. Bu sebeple yaptığınız şey her ne olursa olsun sadece ona odaklanmayı deneyin. Eğer yemek yiyorsanız yediğiniz yemeğin tadını, kokusunu fark edin. Çatal bıçağın elinizdeki hissini, oturduğunuz sandalyenin bedeninize yaptığı basıncını, yüzeyini hissedin. O anda dünyanın en önemli şeyini yapıyormuşçasına odaklanın. Bunun gibi çeşitli farkındalık egzersizleriyle şimdi de kalmaya çalışın. 2. Hayatınızı başka insanlarla kıyaslamayı bırakın. Günümüzde her zamankinden çok daha fazla karşılaştırma yapar olduk. Bunun en önemli sebeplerinden biri sosyal medya. Eskiden komşunun kızı, oğlu şurayı kazanmış, bir de sen dön kendine bak şeklinde kıyaslanırken bugünlerde sosyal medya yüzünden ünlülerin gösterişli hayatlarıyla ya da başarılarıyla kendimizi kıyaslar olduk. İnsanların sosyal medyada teşhirci davranışları, kendilerini daha mutlu, keyifli gösterme çabası ulaşılmaz hayatlar yaşıyormuş gibi görünmelerine ve bu fotoğraflara sürekli maruz kalmanız mutsuz, yetersiz hissetmenize sebep olabilir. 3. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirin.
Günümüzde konu sosyalleşme olunca insanlar ya bunun faydasız olacağına inanır ya da hiç arkadaşları olmadığından yakınır. Ancak o üşenerek gittiğiniz sosyal ortamınızda bunu neden daha sık yapmıyoruz derken bulursunuz kendinizi. Harvard Üniversitesi'nde 75 yıl boyunca devam eden bir çalışma bunu destekler nitelikte. Ailenizle, arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle kurduğunuz bağlar ruhsal ve bedensel olarak daha sağlıklı olmanızı sağlar. Bu noktada kurduğunuz ilişkinin niteliği çok önemli. Kalabalık bir ortamınız olabilir ancak sağlıksız bir iletişim sizi yine hasta edebilir. Güven ve paylaşım temelli ilişkiler geliştirmeye çalışın. 4. Negatif insanlardan kendinizi koruyun. Negatif insanlar hayata bakışınızı olumsuz etkiler. Birçok zaman mutsuz olan bu insanlar çevrelerindeki insanları da mutsuz edebilme yeteneğine sahiptir. Çünkü stresin yayılmacı etkisi girdiği ortamda herkesi bir anda sarar. Gergin bir arkadaşınızla geçirdiğiniz bir günü hayal edin. Sürekli bulunduğu ortamdan şikayetçi, hayatın çok ters gittiğini, tüm talihsizliklerin onu bulduğunu, iş arkadaşlarının ona taktığını, sevgilisinin ona haksızlık yaptığını ve hayatın ona bir türlü gülmediğini sürekli size anlatan. Eminim aklınıza birkaç isim gelmiştir bile. Bu insanlar olumsuz otomatik düşünceleriyle mücadele ederken sizi de konuya dahil ederler. Şayet bu negatif insanlar uzaklaşamayacak kadar yakınınızsa kendinizi korumaya almanızı öneririm. 5. Kimseyi değiştirmek için çabalamayın. Çünkü değiştiremeyeceksiniz. Kişinin kendisi davranışsal ve duygusal olarak değişmek için çabalamadığı ve üzerine çalışmadığı sürece çok zor. Siz kendi davranışlarınızın, korkularınızın, kaygılarınızın üzerine çalışın. Kendi davranışlarınızı değiştirmeyi başardığınızda karşınızdakinin size uyumlandığını göreceksiniz. Uyum sağlayamadığı noktada belki de siz uzaklaşmak isteyeceksiniz. 6. Hayır demeyi öğrenin. Birçok zaman hayır diyemediğimiz için aslında kendi hayatımızı zorlaştırır, ilişkilerimize zarar veririz. Yardım edemeyeceğiniz projelere girişip gitmek istemediğiniz yerlere giderken bulursunuz kendinizi. Hayır derseniz karşınızdaki insanı üzeceğinizi ya da istenmeyeceğinizi düşünebilirsiniz. Zaman ayırmanız çok zor olan işlerin, programların ağırlığı altında kalırsınız. Bunun sonucunda iyilik yapmaya çalışırken öfkelenip mutsuz hissederken bulursunuz kendinizi. Unutmayın, hayır diyebilmek için ilk önce beden dilinizle, duruşunuzla hayır demelisiniz. Sonrasında hala hayır demeniz kabul görmüyorsa bir neden sunmanız karşınızdakini ikna etmenizi sağlayabilir. Bu saydıklarıma baktığımızda bana sorarsanız en kritik nokta dinlediğiniz, okuduğunuz şeyleri hayatınızın bir parçası haline getirmeniz. Gerekiyorsa duygu düşüncelerinizle ilgili yazıp çizmeniz. Küçük denemelerle günlük rutinleriniz haline getirmeniz ve kendinize zaman tanımanız. Ayrıca siz de mutlu ve huzurlu hissettiren deneyimlerinizi yorum kısmında paylaşırsanız sevinirim.
Psikoloji hakkında aklınıza takılan sorular ya da çekilmesini istediğiniz başka videolar varsa yorum kısmına yazarak doğrudan bana iletebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak çektiğimiz videolardan düzenli haberdar olabilirsiniz.